Herkesin parası aktifleşti. Evet, bugün büyük gün. Hey moruk. Bu Lamborghini için sana 7 milyon veriyorum. Nasıl yapacaksın onu? Göreceğiz. Evladım, benimle dalga mı geçiyorsun? 8 liram var. Neden işlemiyor bu? Saçmalık. Hadi evladım, lütfen bunu kapama. Sana Sıla parasını kullanamıyor. Bana bir ev al seni aptal. <laughs> Sıla, sen iyi misin? Hayır tabii ki de. Sen haklıydın. Herkes haklıydı. Ben zavallı birisiyim. Şimdi köpek kulübesinde yaşamam gerekecek. Üzgünüm ama erkek arkadaşın senden ayrılıyormuş. Ne? Fakirler çıkmazmış ve zavallıymış. Ay boş ver. Aa, pardon. Benim hatamdı. Sorun yok. Sende de mi 8 var? Senin adına üzüldüm. Ne demeye çalışıyorsun? Benim sınırsız param var. İstediğimi alabilirim. Bu kitabı 10 bin liraya benden satın alabilir misin peki? Evet, aldım bile. Nasıl olabilir? Senin sonsuzluğun benimkinden çok farklı. Çünkü sen daha aktive etmedin. Sonsuzluğa dokunsana bir. Şimdi bir şeyler almaya çalış. O evi 100 milyon dolara satın al.